Belki bile kesemeyecek de kimi keseceğiz oğlum ya.
Oha bu çok at ne amına koyayım, benim ekrana sığmıyor laptopum.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu ne amına koyayım. Baba taşak geçiyor 1v9 amına.
Yakalayacağım onu 5.
Sen koşsan ona koş, ona koş.
Yakalayacağım ki onu yakalayacağım dur. 3, 2, 1.
Aha. Abba ebenin ama o kadar da değil moruk.
O kadar da değil harbiden.
Kankam gözünü seveyim ya. Q'nun birincisini burada attın. İkinciyi, üçüncüyü nerede attın kanka?
Bu da gittiği için artık atamadım. Adam benzer biliyor zaten.
Tadımdan yiyoruz galiba.
<laughs> Ağzıma geldi.
Simba da olabilir belki.
Yediklerim ağzıma geldi gülerken amına koyayım.
Yeah.
Yeminle ağzıma geldi.
Baron gelsene de.
Oğlum niye dümdüz yürüdün lan E'ye?
Ben neredeyim lan? Ha ben buradaymışım lan.
Oğlum sen lan.
Ben hala geliyorum zannettim.
<laughs> Melih ne yapıyorsun amına koyayım? Ben Power
Oynayacak mı?
Atsana bana.
Spike oldum. Dakika
At
Oo yok atmayayım lan
24.
at ulti at.
sana.
Ulti at. Alo.
Ha sana mı? Aa,
Ya oğlum. Tövbe Allah'ım yarabbim
oğlum ben
<laughs>
ya.
<laughs> İleriye atlıyorsun sanıyorum ben de.
Oğlum atat ulti attan anlaşılmaz bu arada.
Ya.
Soraka ulti falan diyeceksin ya. Soraka diyeceksin amına koyayım.
Ya Allah aşkına ben niye İreli'ye ulti atayım? Allah.
Lan nasıl niye attı diyebilirsin gayet amına koyayım.
Ne bileyim bro pardon.
Mal mısın sen ya? Of Zed senin o skin ne güzel ya. Gel bir sokacağım ağzına.
Bende de var.
<laughs>
<laughs> Benim de çok içimde kaldı ya.
Güzel zaman.
Sen ölme de kankam.
Aman koyayım.
<laughs> Oturacaktı yani. Flash yok.
Efendim anne.
Evet, Abba grubundaki Abba ismi tüm üyelerin baş harflerinden geliyormuş. Öyle biliyor.
Ulti yokmuş. Öyle artık kankam. Abi şaka gibi hiçbiri ölmüyor.
Oyunu da kesebilir miyim acaba ya? Ben bok keserim.
Geliyorum dur. Helal lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
İşte benim o.
Oğlum babanın Samira'sını bunlar bilmiyor la.
Tabii bir gank attım.
Abo Pyke'da şey var. Sylas'ta Pyke ultisi var.
Oğlum kuleyi aldım. Nasıl kestim? Tek kazma alabildim ya. 2-3 tane wave aldım.
Ne yapıyor lan bu?
Ölümsüz neydi? Allah.
Kanka buraya geleceğim mi? Ne yapıyorsun?
İtem bakıyordum ya.
Kanka yani.
Oha.
Oğlum bunlar tanımıyor diyorum ya.
Montaj çıktı ya.
Tanımıyor tanımıyor. Bilmiyorlar oğlum. Sakin ol.
Montaj çıktı montaj.